Çay saatlerinizin yıldızı olacak, ağızda dağılan, sadece 3 malzemeli gerçek un kurabiyesi tarifimle karşınızdayım. Yiyenlerin hazır zannettiği çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Videomu ilerletmeden izlerseniz tüm püf noktalarını göreceksiniz. Bereketli Mutfağımdan Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Yapımı çok kolay. Bu kurabiyeyi yapmaya hemen başlayalım. Malzemeler: 250 gram tereyağı, 1 su bardağı pudra şekeri, 2 su bardağı un. Tereyağını eritmekle başlayalım. Tereyağı eritirken üzerinde biriken köpüklerini alalım. Bu köpükleri atmıyorum, yemeklere kullanıyorum. Erittikten sonra da tekrar bir süzgeçten de geçirelim. Un kurabiyesi sever misiniz? Pastane mi yoksa ev yapımını mı tercih ediyorsunuz? Yağı erittikten sonra bir de süzgeçten geçirelim. Buzdolabında soğutalım. Soğuk olan tereyağını karıştırma kabına ekleyelim. Yağ çok soğuk olmayacak veya tamamen oda ısısında da olmayacak. Soğuk ama kolay yoğurabileceğimiz bir kıvamda olması gerekiyor. Üzerine pudra şekerini ekleyelim. Tereyağı ve pudra şekerini tamamen karıştıralım. 2 bardak un ekleyip yoğuralım. İlk başta toparlanmayacak gibi geliyor ama un eklemeden bu şekilde yoğurmaya devam edelim. Hamurun toparlandığını göreceksiniz. Klasik un kurabiyesi şekli verelim. Rulo yapıp çatalla şekil verdikten sonra kare kare kestim ve hamur kartıyla tepsiye koydum.
Önceden ısıtılmış 150 derece fırında 10 dakika pişirelim. Daha sonra fırının derecesini 110 dereceye düşürüp 10 dakika daha pişirelim. Altı ve üstü tamamen beyaz kalacak şekilde pişirmeliyiz. Ben bu şekilde pişiriyorum. Herkes kendi kullandığı fırının ayarını iyi biliyordur. Fırından fırına farklılık gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeliyiz. Bu kurabiyeyi yaparken püf noktalarına dikkat edelim. Tereyağını mutlaka eritip soğuttuktan sonra kullanmalıyız. Çok fazla un eklememeliyiz. Düşük ısıda pişirmeliyiz ve kurabiyeler fırından çıktıktan sonra soğuyana kadar ellememeliyiz. Daha sonra da üzerine pudra şekeri serpelim. Tarifimi denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.